İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Olacak O Kadar televizyonu haber merkezinin hazırladığı haberleri izliyorsunuz.
Çocuğunun sonunu merak edenler çareyi ultrasonda arıyor sayın seyirciler.
Oo, buyursunlar. Hoş geldiniz Şükriye Hanım.
Hoş bulduk doktorcuğum. İnşallah bu sefer belli olur bunun ne olacağı.
Tabii tabii. Şimdi sizi ultrasona alacağım. Her şeyi göreceğiz. Buyurun lütfen.
Ay erkek olsun.
İnşallah sağlıklı olsun. En önemlisi o diyeceğim ama anlıyorum siz erkek istiyorsunuz.
İnşallah erkek olur yavrum.
Eh, gözünüz aydın Şükriye Hanım. Sağlıklı bir erkek çocuğunuz olacak.
Başka?
Nasıl başka?
Yani böyle 3 tane parmağı, 4 ayağı falan olacak mı? Bak bakayım bak.
Yo, normal.
Anne!
Tamam çocuğum tamam, dur yavrum. Ha?
Dur doktor. Bak bakayım. Bak bakayım oynuyor mu? Bak. Bak çocuğa.
Yo, oynamıyor zaten, böyle bir reaksiyon olmaz.
Anne ya. Bak dabrukaya da ses vermedi. Bu davulcu olamayacak.
Dur kızım dur. Ha? Hadi torunum göster kendini.
Bakın ben size şunu söyleyeyim. Beyin fonksiyonları normal.
Ama beyni ne yapacak be? Türkiye'de yaşarken ne lüzum var? Belki dansçı olur. Dur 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 bakayım. Şimdi bir şey yapıyorum, bak bakayım.
Vallahi siz çok iyi kıvırtıyorsunuz.
Teşekkür ederim de bir şey yapıyorum. Nasıl duruyor?
Yo, böyle hayretle sizi seyrediyor.
Ay kime çekti bu çocuk? Çok yeteneksiz.
Kime çekecek? Babasına çekmiştir tabii. Benim gibi olsa durur mu? Ah, belki çocuk yıldız olur doktor bey. Bak sen bak bakayım. Koy şöyle. Yavrum ben şimdi birazcık konuşacağım. Oynayacağım sana. Sen de bize reaksiyon göster, tamam mı? Ağla. Yavrum beni duyuyor musun? Belki fakir bir anne olabilirim ama seni çok seviyorum. Beni terk etme yavrum. Ali! Ali! Ne diyor?
Allah akıl fikir versin anneme diyor.
Ağlamadı yani.
Hayır.
Yok, bu çocuk yıldız da olamaz. Baksana. Göbek attık, bir şey yapmadı. Kıvırdık, sesini çıkartmadı. Ağla dedik, ağlamadı. Bu çocuk adam olmaz. Yürü anne gidelim. Ben buna mendil sattırır, yenisini doğururum.
İçişleri Bakanlığı'ndan yollanan polis kararnamesiyle polisten artık daha yumuşak nameler duyacağız sayın seyirciler.
Haydar abi sende para var mı?
Milyondan bahsediyorsan yok. Simit almak için istiyorsan var. Simitçi, iki simit getir oğlum.
Ya boş ver, ben zaten rejimdeyim. Bir dakika.
Bütün birimler, bütün birimler, dikkat, dikkat, bütün birimler. Şu anda gelen bir kararnameye göre bundan sonra polis vatandaşa çok kibar davranacak. Beyefendisiz konuşulmayacak. Lan, hoş, alo, koçum benim ve benzeri hitaplarla hitap edilmeyecek.
Ne diyor ya bu?
Neredesin lan? 2 saattir bağırıyor.
Hayır Haydar abi, simitçiye beyefendi diyeceksin abi.
Beyefendi nerede kaldınız? Kaç para simit efendim?
500 bin ama size topluluk indirimi yapayım. 300 ver yeter abi.
Sen ne diyorsun lan? He?
İnsan haklarına riayet edilecek. Kanunlara uyulacak, medeni olunacak. Unutmayın ki gideceği yönü bilmeyene hiçbir rüzgardan fayda yoktur.
Abi dinle yahu.
Ay canım, canım benim güzel insanım benim.
İmdat! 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 Ne bakıyorsunuz, yakalasanıza! İmdat! İmdat polis!
Neydi lan bu geçen?
Kapkaççı kadını sürüklüyor abi.
Ha iyi o zaman.
İyi.
İmdat! Polis! Polis imdat!
Kadın ne diyor?
İmdat polis diyor abi.
Polis biz olduğumuza göre. Hadi.
Hadi.
Abi simitler.
Eşek herif!
Küfür kesin yasak. Hiçbir şekilde küfretmeyiniz.
Abi küfretme yasak.
Ulan bakmak kardeş. Beyefendi, hanımefendi niçin sürüklüyorsunuz? Ayıp değil mi kardeşim?
Ha.
Ya aa, vurma ya!
Pis! Sapık!
Vurma beni, vuruyorsun be!
Ahlaksız!
Hanımefendi vurmayın efendim, yasak.
Aa, niye vurmayacakmışım? Siz de bakacağınıza vursanıza!
Ya aa!
Dur, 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 ben hallederim. Bak beyefendi, hırsız beyefendi.
Vurma abi, abi! Abi ne olur ben ettim, sen etme abi, abi ne olur ya!
Beyefendi, hürmetler ederim, istirham ederim.
Vurma!
Ne yapıyorsunuz böyle?
Sanıklara hakları hatırlatılacak, avukat tutma hakları bildirilecek ve medeni olunacaktır.
Beyefendi bakın. Niçin hırsızlık yapıyorsunuz? Biz sizin ifadenizi almak zorundayız. Niye hırsızlık yapıyorsunuz aziz beyefendi kardeşim?
Nasıl yani?
Niye çaldınız hanımefendinin çantasını?
Çalamadım ki, yakaladınız. Hadi ben gideyim abi.
Hayvan bu memur bey! Sapık! Hayvan!
Her sanık suçu ispatlanana kadar masumdur. Unutmayınız ki suçlu da bir insandır.
Abi dinle, dinle.
Şiddet kullanan polisin siciline işlenecektir.
Bak, şiddet kullanan memurun siciline işlenecek diyor.
Beyefendi, canım, lan, canım, lan, lan beyefendi!
Abi.
Polis kibar, insancıl ve sevecendir.
Karşınızdaki insan suçlu bile olsa ona sevgiyle yaklaşınız.
Canım benim, canım kardeşim, güzel kardeşim. Niçin hanımefendinin çantasını alıyorsun da kaçıyorsun? Hırsız kardeş.
Ne bileyim abi, sizin polis olduğunuzu bilmiyordum ki.
Ha, görmüyor musun üstünde palyaço kıyafetim var, aşk olsun bak.
Abi ne bileyim biraz tuhafsınız hani böyle yumoş gibi.
Resmi kıyafet. <laughs> Yumak.
Abi, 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 abi.
Polis toplumun aynasıdır. Aynasız deseler de aldırmayın. Her karakolda bir ayna vardır.
Canım benim, canım. Senin için yumoş da oluruz yavrum benim. Yani bir tane.
Atacaksın bunları. Sallandıracaksın.
Ulan beni de mi sallandıracaksın?
Hayvan mı? Ay.
Komiserim, geliyoruz komiserim, geliyoruz. Buyurun beyefendi.
Bazıları öyle bir düğün yapıyor ki düşman çatlatıyor sayın seyirciler.
Heh. Evet, Ali amcanınki de tamam ha.
Baba, Mahmut abileri de yazalım.
Heh.
Aa, olmaz. Ben Mahmut abileri çok severim.
Doğru vallahi ya, Mahmutları çağırmayalım biz bu düğüne. Yok yok, gel.
Ya anne, şu Hülya teyzelere yazalım mı? Dünyada en nefret ettiğim kadın o valla.
Hakikaten çok gıcıkları mutlaka yazalım. Hadi.
Evet, yaz.
Ha çocuklar bak aklıma gelmişken güzel bir liste yapın. Bütün düşmanlarımızı düğünümüze davet edeceğiz.
Baba, Nuri amcam var ya, hani geçen sene sen borç istediğinde yok demişti.
Aa, iyi hatırlattın. Hemen yazayım vallahi.
Aa, şu yukarıki Naciye'yi yaz.
Ne?
Devamlı kafama halı silkeliyor karı.
Doğru yazayım. Çocuklar başka sevmediğiniz kimse var mı? Ha?
Anne, Nazan teyze dedi ki Bülent Kınay'ı da davetiye yazın. Ondan nefret ediyormuş.
Tamam.
Aa, damatla yalı kazığı gibi ayol, nereden bulmuş bu kazığı? Sana pek uyardı.
Gönül bu anne. Bana da olur, ona da.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun? Görüyorum. <laughs> Anne, Naci amca gitti gitti.
Kız! Nurgül! Naciye de!
Ya hanım bana hatırlat. Bir dahaki düğüne köydeki hasımlarımızın hepsini çağıralım.
<laughs> Vallahi çok iyi oluyor. Yani sinir olduğun birisi varsa ya düğününe davet edeceksin ya da maçtan sonra sokağa çıkartacaksın. Hepsini temize havale. <laughs> Yıllarca aynı sahneyi paylaştığımız sevgili Erdoğan abimiz, Sayın Erdoğan Dikmen'e Tanrı'dan rahmet, ailesine başsağlığı diliyoruz. O öldü ama bizim kalbimizde ve tiyatromuzda her zaman yaşayacak.
12 Ekim 1991 tarihli dava dilekçesi aman aman medet. Al al bir boşanma davası daha. Boşanma davaları moda oldu. Şemsettin Şirden sen misin?
Evet Sayın Hakim.
Evet.
Yalan. Vallahi billahi yalan.
Hanım bu adam senin kocan Şemsettin Şirden değil mi?
Hayır orası doğru da öbürleri yalan.
Hangi öbürleri ya, adam daha bir şey söylemedi ki.
Söylemedi ama söyleyecek. Ben malımı bilmez miyim? O ne Şemsettin'dir o. O ne Şemsettin'dir o. Şimdi yalanların ardı arkası kesilmeden sıralamaya başlar.
Hanım hanım. Şimdi sen sus, ben konuş deyince konuşursun.
Hayır şimdi o senin saf olduğunu anladı ya. Sen davaları filan karıştırdın. Gör bak ne yalanlar söylüyor. O ne Şemsettin'dir o.
Fesubhanallah, fesubhanallah. Şemsettin, bu kadının garantisi doldu mu?
Ne gibi Sayın Hakim?
Garantisi dolmadıysa servise götür, açma kapama düğmesi bozulmuş. <laughs> Şimdi söyle bakalım Şemsettin, kaç yıllık evlisin?
100.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Biz 3 yıldır evliyiz. Bu ayın 28'inde 4 yıl olacak.
Ah Sayın Hakim, bana 100 yıldır evliymişiz gibi geliyor efendim.
Sana hak veriyorum. Bana da bu davaya 10 yıldır bakıyormuşum gibi geliyor. <laughs>
Ay, benim de içime fenalıklar geliyor. Ağlamak istiyorum. Ağlayamıyorum, birazdan ağlarım herhalde.
O ağlamaya hazırlanırken sen söyle bakalım Şemsettin, nedir şikayetin?
Efendim ben karımdan ayrılmayı düşünüyorum Sayın Hakim.
Laf mı şimdi? Bu da şimdi laf mı ya? Her erkek biraz karısından ayrılmayı düşünür kardeşim ya. Ben şahsen 20 yıldır karımdan ayrılmayı düşünüyorum ama insan her istediği olmuyor anasını satayım bu dünyada ya.
Ama bizim aramızda şiddetli geçimsizlik var sayın hakim.
Bu meret oldu mu şiddetli olur kardeşim. Bu bok yiyenin adeti böyledir ya. Ben bunun şiddetsizini görmedim ya.
İyi ama sayın hakim tartışmasız bir tek günümüz geçmiyor efendim.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Biz her gün tartışıyoruz.
Yok canım, evde kim tartışıyor sabahtan akşama kadar? Hayaletler mi?
Sus, terbiyesiz herif. Bizim tartıştığımıza bütün mahalleli şahit be.
Yahu saçmalama Hülya, evlendiğimiz günden beri bir tek tartışmasız günümüz geçmedi.
Sus diyorum sana.
Hayır hayır hayır. Ben bilhassa bu konu üstünde ısrar...
Ulan şurada üç duruşmalık aklım kaldı, ondan siz uçurmayın lan. 20 yıllık sayın hakimim. Önümde binlerce çift çiftleşti. Ay ay ay. Tartıştı, aynı şeyi savunarak tartışan bir sizi gördüm lan.
Bundan 12 yıl önce Olacak O Kadar programına yüreğiyle, güler yüzüyle renk katan Esmera'ya Tanrı'dan rahmet, ailesine başsağlığı diliyoruz ve sevgiyle anıyoruz.
Benimle oyun oynama Tekin Siyo. Hani evlenecektik? Ben senin gönül eğlencen değilim.
Niye bu kadar sinirlisin çikolatam? Gergin sinir sana hiç yakışmıyor.
Hamileyim Tekin Siyo.
Ne? Hamile misin? Niye?
Kocam askerde diye benimle gönül eğlendiriyorsun. Ama o bir gelsin görürsün. Ah bir gelse.
Gel tezkere, gel tezkere, bitsin bu gurbet. Evde baban, bacın, anan, yüzüne hasret. Gel tezkere, gel tezkere, bitsin bu gurbet. Yolunu gözleyen yarın yüzüne hasret.
Hayatım bu şarkıya ve sana hiç dayanamıyor.
Baba! Ne yapıyorsunuz burada?
Ne işin var senin burada?
Olamaz, olamaz. Nasıl olur?
Bu ve benzeri olaylar sürüp gitmektedir.
Ne dedikodu yapıyorsun be?
Haberleri izlediniz. İyi akşamlar.
Bizden ayrılmayın.